Safir Av YouTube kanalından herkese merhaba. Ben Kemal. Bugün size Ranger'ın üretmiş olduğu R P on iki bullpup pompalı av tüfeğini tanıtacağız. Her zamanki gibi öncelikle kutusuyla başlayalım. Kutusunun ön tarafında şöyle Ranger'ın kendi logosu bulunuyor ve kutu sert plastikten üretilmiş, oldukça küçük bullpup bir tüfek olduğu için. Kutusunun ölçüsü şöyle seksen beş santim, yerden yüksekliği de yirmi yedi santim. Kutusunu şöyle hemen açalım. İç tarafın iki tarafı da sünger kaplı. Herhangi bir darbe aldığında tüfeğin hasar görmesini engelliyor. Tüfeği şöyle yan tarafa alalım. Kutusunun içinden çıkanlara bakalım. Şöyle Ranger yine baskılı omuz askısı var. Onun haricinde poşetin içinden nişan hattı çıkıyor. Katlanır gez arpacığımız mevcut. Artı yine el tutamağımız çıkıyor. Bunu da isterseniz tüfeğe monte edebiliyorsunuz. Monte demonte etmek için aparatımız var. Bir de bu şekilde kullanım kılavuzumuz mevcut. Şöyle kutusuyla hemen vedalaşalım. Şöyle tüfeğimizi alalım. Tüfek bu şekilde gözüküyor. Şöyle öbür tarafından. Şimdi tüfeğin her zamanki gibi öncelikle dipçiyle başlayalım. Dipçik pedi sert, yumuşak diyemem. Yani oldukça sert hem de. Onun haricinde dipçiğine geldiğimizde dipçiğin bu tarafı sanki omuz ayarı, yanak ayarı yapılıyormuş gibi gözüküyor ama değil. Bu tamamen görsel amaçlı buraya konumlandırılmış. Dipçiğin hemen alt tarafında askı kayışı aparatı takmak için yuvamız var. Buraya isterseniz askı kayışını takabiliyorsunuz. Dipçiğimiz bu arada alüminyum gövdeyle birlikte ama gövdenin alt tarafı yani tetik tertibatının kabzanın olduğu yer plastik. Tetik tertibatı da plastik. Kabzaya gelelim. Kabza oldukça ergonomik. Diğer bütün tüfeklerde olduğu gibi. Artı yine kaydırmaz bir yapıya sahip. Tetik söylediğim gibi plastikten üretilmiş ama bu sert plastik. Yani bu atış esnasında veya düştüğünde kırılacak bir yapıya sahip değil. Yani oldukça sağlam. Tetiğin hemen ön tarafında şöyle bir mandal var. Şimdi bu mandal şöyle, eğer kurdunuz diyelim ki atış yapacaksınız, fişek namluda atıştan vazgeçtiniz, bu el kundağını yani pompayı geri çekemiyorsunuz. Bunu geri çekmek için buradaki mandalı kendinize doğru çekiyorsunuz ve içindeki fişeği tahliye edebiliyorsunuz bu şekilde. Bu da diyelim ki şarjör tüpü de dolu, yani yedi artı bir zaten bunun kapasitesi. yedi artı bir sekiz tane fişek var içinde diyelim. Yine burayı atmaktan vazgeçtiniz. Bu mandalı geriye doğru çekip bu şekilde yaptığınızda bütün fişekleri ard arda tahliye edebiliyorsunuz.
Emniyetine geldiğimizde emniyet çok güzel yere konumlandırılmış. Direkt tüfeğin üstünde. Şöyle bastığımızda şu anda aktif. Öbür taraftan bu tarafa doğru ittirdiğimizde şu anda emniyette pasif durumda tetiği. Gövdeye gelelim. Gövdenin üst tarafında yirmi iki milim Picatinny ray mevcut. Bunun aynı zamanda sağ ve sol tarafında da var. Bu üst tarafa isterseniz el tutamağını çıkartıp kutusundan çıkan nişan hattını, yani o katlanır gez ve arpacığı takabiliyorsunuz. Veya isterseniz Red Dot, Holo Sight dürbünle takabilirsiniz. Sağ ve sol tarafına yine aynı şekilde el kundağının alt tarafında da yirmi iki milim Picatinny ray var. Buralara isterseniz sağ ve sol tarafına lazer, fener takabilirsiniz. Alt tarafına isterseniz el tutamağı veya ayak takabilirsiniz. Namlusuna geldiğimizde namlusu elli bir santim uzunluğunda, on iki kalibre yetmiş altı milim yatağa kadar destekliyor ve dört bin yüz kırk delme çelikten üretilmiş. Şimdi bu tüfeğimizin en güzel yanlarından birisi fişeğin dolum yeri de alt tarafında. Fişek tahliye yeri de yine alt tarafında. Bu Keltek modelinden esinlenmiş. Zaten Keltek'e benziyor. Şu arkamda zaten Keltek modeli var. Şöyle yan yana koyduğumuzda bu şekilde duruyor. Keltek'te de yine aynı şekilde şöyle görmüş olduğunuz gibi alt tarafından yine fişek tahliye yeri alt tarafında. Bu ne işe yarıyor? Bu şöyle, diğer bullpup tüfeklerde mesela fişek tahliye yeri hemen sağ tarafımızda. Yani şurada olduğu için böyle atış yaptığımız esnada hem kulağımızın dibinde patlıyor hem de e, o fişekten çıkan alev direkt gözümüze geliyor. Bu bizi rahatsız ediyor veya barut gözümüze geliyor, bu bizi rahatsız ediyor. Zaten yeni çıkan bullpup tüfeklerin her tarafında şurada bir koruma yapıldı. Hani o barut gözümüze gelmesin diye. Bunun alt taraftan tahliye edilmesi hem söylediğim gibi güvenlik açısından çok önemli. Aynı zamanda bunu hem sağlak, yani bunu diyelim ki hem sağlak kullanabilir hem de solak, herhangi biri bu şekilde rahat bir şekilde kullanabilir. Çünkü fişek tahliyesi alt taraftan olduğu için istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Tüfeğin ebatlarına geldiğimizde ağırlığı, yani boş ağırlığı üç kilo iki yüz doksan gram, namludan dipçiye kadar seksen üç santim, yine kabzeden üst tarafa kadar da yirmi beş santim uzunluğunda. Yani oldukça kullanışlı, güzel. Bunu nerelerde daha çok tavsiye ediyoruz? Özellikle alan savunması için alıp evinizde, yazlığınızda bulundurabilirsiniz. Hem kısa olduğu için hem de pompalı olduğu için rahat bir şekilde. Artı bir de dediğim gibi fişeğin alt taraftan tahliye etmesi çok büyük bir avantaj. Yani normal bullpup'lara göre, yani ben bullpup alacak olsam böyle bir model tercih ederdim. Artı onun haricinde yine kampa gittiğiniz zaman kullanabilirsiniz. Bu tüfek pompalı olduğu için bu kauçuk fişekleri rahat bir şekilde atabilirsiniz. Çünkü elle beslemeli. Diğer şarjörlü normal av tüfeklerinde tutukluk yapıyor. Ama bunda kesinlikle tutukluk yapma olasılığı yok. Her atışta bu şekilde elle beslediğimiz için rahat bir şekilde boş kovana atıp dolu kovana namluya itiyor. Tüfeğimiz bu şekilde siyah renk ama farklı renkleri de mevcut. Zaten onu da ekrana şimdi yansıtırız. Diğer bütün renklerini şu anda ekranda görüyorsunuz zaten. Tüfeğimiz bu şekilde, yani oldukça kip, güzel. Söylediğim gibi alan savunması veya kampa gidenler için tavsiye ederim. Tüfeğimizi daha yakından incelemek isterseniz İstanbul Bahçelievler'deki mağazamıza da bekleriz. Aklınızda herhangi bir soru işareti varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Elimizden geldiği kadarıyla cevaplamaya çalışıyoruz veya WhatsApp'tan yazabilirsiniz veya mağazamızı arayarak da bilgi alabilirsiniz. Ranger R P on iki ile anlatacaklarım bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese sağlıklı günler.